Alpine A390'la buluşmak için Fransa'dayım. Otomobilde 3 adet elektrikli motoru var. 2026 yılından itibaren de Türkiye'ye satışa sunulmaya başlanacak. Ama çok fazla detayı var. Gelin şimdi size o detayları anlatayım. Alpine A390 birçok bileşeninde Fransa menşeli markalara yer vermiş. Mesela otomobil bataryalarında da Verkor tarafından Alpine için özel geliştirildiği belirtiliyor. Elektrik motoru ise Cleon fabrikasında üretiliyor. 400 voltluk bir şarj mimarisi kullanılmış. Otomobilde NMC tipi bataryalara yer verilmiş ve 89 kWh gibi yüksek kapasiteli bataryaya yer verilmiş. 20 inçlik olan versiyonda 555 kilometreye kadar menzil iddiası varken 21 inçlik jantla ise 520 kilometreye kadar menzil iddiası olduğu belirtiliyor. Isı pompası standart olarak geliyor. Şarj konusunda ise DC 190 kW'ye kadar hızlı şarj sunulabiliyor. AC'de ise 11 kW standart olarak gelirken 22 kW olan da opsiyon olarak sunulabiliyor. DC'de 25 dakikadan kısa bir sürede %15'ten 80'e doldurulabiliyor.
390
GTS ve GT olmak üzere iki farklı motor ve donanımla geliyor. Karşımızdaki GTS olan versiyon 345 kW gücünde, yani 470 beygir güç üretiyor ve 808 Nm'de maksimum torka ulaşabiliyor. GT olan ise 400 beygir gücünde ve 650 Nm tork üretiyor. Önde bir, arkada ise iki elektrik motoru bulunuyor. GTS olan 0'dan 100'e 3.9 saniye hızlanırken maksimum hızı 200 km bölü saat olarak açıklanıyor. Arkada iki elektrik motoru olması sayesinde de bir tork yönlendirme sistemi, yani motorlardan bir tanesinin torku diğerine göre daha farklı hareket ederek öyle bir sistemde oluşturulabilmiş. AmpR Medium platformundan yükseltilen Alpine A390 5 kişilik spor fastback olarak tanımlandığını görüyoruz. A110'un ruhu tekrar yorumlanmış bu otomobilde. 4615 mm uzunluğunda, 1885 mm genişliğinde olan bir otomobil. Dingil mesafesi 2708 mm. Otomobilin zeminden yüksekliği ise 152 mm olarak açıklanıyor. Hazır boyutlardan bahsetmişken arkasında da yükleme alanının 532 litre olduğunu söyleyeyim. Fransa'nın Dieppe kentinde bulunan tarihi Jean Rédélé fabrikasında üretiliyor Alpine A390. Arka tasarımında da kask vizörü şeklinde böyle bir cam tasarlamış ve C sütununda Alpine'in imzası niteliğinde. Otomobilin ağırlık merkezinde ise %49 ön, %51 de arka olarak dengelendiği belirtiliyor. Arka kapı kolları da şurada gizlenmiş. Şurada görüyorsunuz. Burada da Fransa bayrağı var. 21 inçlik jantlar, üst donanımı ve güçlü motoru işaret ediyor.
A390 içerisini
Göstereyim. Burada dikey bir ekran var, 12 inç. Bir de yatay ekran var. Direksiyon üzerinde de iki tane düğme görüyorsunuz. Onlarda da gene motor sporları ruhundan esinlenilmiş. Burada koltuk sırtında da karbon fiber detaylar kullanılmış.